Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda üstel fonksiyonun türevinden bahsedeceğiz. İlk olarak a üzeri x şeklinde verilen bir ifadenin türevi nasıl bulunuyor ona bir bakalım. A üzeri x ifadesinin türevinde a üzeri x'e dokunmuyorum. Yanına bir de ne yapıyorum? Logaritma e tabanında a ekliyorum. Zaten logaritma e tabanı aynı zamanda ln demekti. O zaman ben a üzeri x'e dokunmadan yanına ln a eklersem a üzeri x ifadesinin türevini almış olurum. Eğer fonksiyon bana e üzeri x olarak verilirse e üzeri x'e dokunmadan yanına ln e eklediğiniz zaman bu bir olacaktır ve direktmen görmüş olduğunuz gibi kendisine eşit olacak. Yani e üzeri x ifadesini gördüğünüz zaman türevi için bir şeyle uğraşmanıza gerek yok. E üzeri x ifadesinin türevi zaten kendisidir. Eğer a gibi bir sabit sayının üstünde sadece x değil de x'e bağlı bir fonksiyon varsa bunun türevi için de yine a üzeri ux'e dokunmuyoruz. Önüne türevini çarpan olarak getiriyoruz. Bir de ln a ifadesini yazıyoruz. Burada logaritma e tabanında yazmakla ln a yazmak aynı şeylerdi zaten. Benzer şekilde e'nin kuvvetinde de x'e bağlı bir fonksiyon varsa e üzeri ux ifadesine olduğu gibi dokunmuyorum. Önüne sadece buradaki ux fonksiyonunun türevini çarpan olarak yazıyorum. Bu durumun örneklerle daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Mesela örnek birde y eşittir e'nin kuvvetinde bir fonksiyon verilmiş. Y'nin türevinde bir nedir diye soruyor. Ben y'nin türevini almak istediğim zaman ne yapıyordum? Bu ifadeye zaten dokunmuyorum. E üzeri dört x kare eksi iki x ifadesine dokunmuyorum. Önüne sadece ne yapıyorum? Üstteki fonksiyonun türevini çarpan olarak yazıyorum. Bu da nedir? sekiz x eksi ikidir. Şöyle biraz daha düzenli olarak yazacak olursam sekiz x eksi iki ifadesi çarpı e'nin kuvvetinde dört x kare eksi iki x olmuş oluyor. Sonra bana neyi soruyor? Y'nin türevinde bir ifadesini sormuş oluyor. Bu da x gördüğün yere bir yaz demektir. X'in yerine bir yazarsam sekiz eksi ikiden burada altı gelir. Çarpı e'nin kuvvetinde x'in yerine bir yazdığımız zaman dört eksi ikiden iki bulunur. Yani bu ifadede direktmen altı e kareye eşit olmuş olur. Örnek ikide yine e'ye bağlı ifadeler var. Görmüş olduğunuz gibi köklü ifade de işin içine girmiş. Tanjant da işin içine girmiş. Burada bölüm fonksiyonu da işin içine girmiş. Benden ne istiyor? Burada verilen fonksiyonun türevini istiyor.
Zaten toplam formatında olduğu için e üzeri kök x'in türevini bul. Sonra tanjant e üzeri x'in türevini bul. Ondan sonra da getir buradaki e üzeri iki x bölü bir artı e'nin türevini bul. Üçünü de toplam olarak yaz. Yine aynı şeydir. İlk olarak e üzeri kök x ifadesinin türevine bakacak olursam ne yapıyorduk? E üzeri kök x'e dokunma. Sonra buradaki kök x'in türevini başına çarpan olarak yaz. Kök x'in türevi neydi? İçinin türevi bölü iki tane kendisiydi. Getirip burada yerine yazacak olursam bir bölü iki kök x e üzeri kök x artı tanjant e üzeri x ifadesinin türevini bulmak istediğimiz zaman ne yapıyorduk? İlk olarak tanjantın türevine odaklanıyorum. Bu da bir artı tan kare demektir. İçindeki e üzeri x'e hiçbir şekilde dokunmuyorum. Sonra bir de çarpan olarak e üzeri x'in yani içindeki ifadenin türevini yazıyorum. E üzeri x'in türevi neydi? Kendisiydi. O zaman ben burada tanjant e üzeri x'in türevi olarak da e üzeri x çarpı bir artı tanjant kare e üzeri x yazabilirim. Eğer istersem buradaki bir artı tan kare ifadesinin yerine bir bölü kos kareyi de kullanabilirdim. Sonra getirip içindeki e üzeri x'e yine dokunmadan yazardım. Fark etmez, ikisi de aynı sonucu verecektir zaten. Son olarak burada e üzeri iki x bölü bir artı e ifadesinin türevi var. Dikkat ederseniz burada e'nin kuvvetinde herhangi bir fonksiyon yok. E dediğiniz aslında iki nokta yetmiş iki küsürlü bir sayı olduğundan alt taraftaki bir artı e ifadesi aslında sabittir. Yani ben burada aslında çarpan olarak bir bölü bir artı e yazabilirim. Benim burada odaklanmam gereken mevzu e üzeri iki x'in türevi. Bunun için de ne yapıyordum? E üzeri iki x'i kesinlikle yazıyordum. Sonra iki x'in türevi olan ikiyi başına çarpan olarak getiriyordum. Bu da ne anlama geliyor o zaman direktmen? bir çarpı ikiden iki olacağı anlamına geliyor. Bunu daha düzgün yazmak isterseniz iki bölü bir artı e çarpı e üzeri iki x olarak da yazabilirsiniz. Genel olarak toparlarsam y'nin türevi dediğim ifade e'nin kuvvetinde kök x bölü iki kök x artı e üzeri x çarpı bir artı tan kare e üzeri x artı iki tane e üzeri iki x bölü bir artı e olarak bulunmuş olur. O zaman y'nin türevi burada görmüş olduğunuz gibi bulunmuş olur. Örnek üçte de toplam şeklinde verilmiş üç tane ifadenin türevinden bahsediyor gene. Bunun için de ne yapabiliriz? Yine ayrı ayrı üçünün de türevlerini bulup sonra getirip buraya toptan yazabiliriz. İlk olarak üç üzeri x bölü bir artı üç üzeri x ifadesinin türevi. Burada bölüm türevi vardır. Bölüm türevi içinde ne yapıyoruz? Yukarıdaki ifadenin türevi. O zaman üç üzeri x'e dokunmuyorum. Yanına bir de ln üç ekliyorum. Çarpı alttaki ifadenin kendisi.
Eksi yukarıdaki ifadenin kendisi çarpı alttaki ifadenin türevi. birin türevinden sıfır gelecek. Şurada gene üç üzeri x ln üç ifadesini yazacağım. Bölü alttaki ifadenin karesi, yani bir artı üç üzeri x'in karesi. Artı şimdi kotanjant e üzeri x'in türevini yazacağım. Kotanjantın türevi de neydi? Ya eksi bir bölü sin kareydi ya da eksi bir artı kot kareydi. Bu sefer eksi bir bölü sin kareyi kullanırsam eksi bir bölü sin kare, içindeki ifadeye zaten dokunmuyordum. E üzeri x geliyordu. Ama bu e üzeri x'in türevi de çarpan olarak geleceği için kendisini burada çarpan olarak yazıyorum. Artı son olarak beş üzeri kök x ifadesinin türevini alacak olursak. Gene beş üzeri kök x ifadesine dokunmadan yazıyordum. Sonra ne yapıyorduk? Üzerindeki ifadenin türevini çarpan olarak getiriyorduk. Yani bu da bir bölü iki kök x demekti. Çarpı ln beş ifadesini de unutmuyorum. Görmüş olduğunuz gibi aslında türevi yazdık. Sadece genel itibariyle bir toparlamak kalıyor geriye. O zaman bu ifade eşittir. Şurada üç üzeri x ln üç ifadesinin ikisinde de ortak parantez olarak yazılabildiğini görüyorum. bir artı üç üzeri x eksi üç üzeri x gelir. Bölü bir artı üç üzeri x ifadesinin karesi var. Artı ile eksinin çarpımından burada eksi var. E üzeri x'i yukarıda yazarım. Bölü sin kare e üzeri x'tir. Artı ln beş bölü iki tane kök x çarpı beş üzeri kök x yazarsam türevi genel olarak yazmış olurum. Bir tek şurada üç üzeri x'ler birbirini götürüyor. Bir çarpanı da zaten etkisiz olacağından dolayı yukarıda sadece üç üzeri x ln üç kalıyor. Bunun için de bu ifadeyi tekrar yazmaya gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi y'nin türevini hesaplamış olduk. Yine üç farklı ifadenin toplamının türevi var. Yani ben bunun türevini, sonra bu ikincisinin türevini ve bu üçüncüsünün türevini bulup toplarsam yine aynı sonucu elde etmiş oluyorum. Buna y bir diyeyim, buna y iki diyeyim, buna y üç diyeyim ve bunların türevlerini ayrı ayrı hesaplayayım. y bir dediğimiz ifade aslında ln e üzeri x artı bir ifadesinin tamamının eksi birinci kuvvetidir. O zaman ben bu ifadenin türevi için ne yapıyordum? Eksi biri başa getiriyordum. Ln e üzeri x artı birin kuvvetini bir azaltıp eksi iki yazıyordum. Sonra bir de ln e üzeri x artı bir ifadesinin türevini alıyordum. Bu hatırlarsanız fx'in kuvvetindeki herhangi bir ifadenin türevi için ne yapıyorduk? N çarpı f üzeri n eksi bir x çarpı f'in türevi x ifadesinden geliyordu. O zaman bu ifade neye eşittir? Şurada eksi bir bölü eksi ikinci kuvvet demek alt tarafta kare demekti. Ve ben bunu ln kare olarak yazabilirim.
E üzeri x artı bir demektir. Çarpı burada sadece geriye burada görmüş olduğunuz ln e üzeri x artı birin türevi kalır. Ln'in içinde bir fonksiyon varsa ne yapıyorduk? İçinin türevi bölü kendisi yapıyorduk. Burada içinin türevi yani e üzeri x artı birin türevi nedir? Sadece e üzeri x ifadesidir. Bölü kendisi yani e üzeri x artı bir. O zaman ben burada çarpı olarak e üzeri x bölü e üzeri x artı bir ifadesini yazabilirim. Böylece toplamımdaki ilk ifadenin türevini bulmuş oldum. Buradaki y iki ifadesinin türevi için de baktığımızda burada kök x çarpı sin kare ln x ifadesinin türevi var. O zaman benim burada çarpım türevi uygulamam lazım. İlk olarak kök x'in türevi neydi? bir bölü iki tane kendisiydi. Çarpı şunu aynı zamanda sin kare olarak da yazabilirim. Sin kare ln x artı kök x'in kendisi ve buradaki sin ln x'in karesinin türevi. Bunun içinde ne olacak? iki başa gelecek. Sin ln x ifadesinin birinci kuvveti yazmaya gerek yok. Ve sin ln x ifadesinin türevi gelmiş olacak. O da tamamen burada yazdığımız özellikten kaynaklanıyor. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi sadece şurada sin ln x ifadesinin türevi kalmış oldu. Bunun için de ne yapıyorduk? Sinüsün türevinde kosinüs yazmam lazım. İçindeki ln x'e dokunmuyorum ama çarpı içindeki ln x ifadesinin türevini alıyorum. Ln x'in türevi neydi? Tabii ki bir bölü x ifadesi. Böylece buradaki y iki ifadesinin türevini de bulmuş oldum. Son olarak y üç ifadesinin türevine baktığımızda ln'li bir fonksiyon var. İçinin türevi bölü kendisi. Yani karekök içerisinde iki üzeri x artı bir ifadesinin türevi bölü karekök içerisinde iki üzeri x artı bir. O zaman bu ifade neye eşittir? Köklü ifadenin türevi içinin türevi bölü iki tane kendisiydi. iki üzeri x artı bir ifadesinin türevi nedir? iki üzeri x ln iki, yanındaki artı birin türevi sıfır olacağından dolayı yazmaya gerek yok. Bölü iki tane kendisi yani iki üzeri x artı bir. Bölü alttaki ifadede zaten türevle alakalı herhangi bir işlem yok. Buradaki ifadeyi yukarıya bir bölü kök içerisinde iki üzeri x artı bir olarak geçirirsem şurada kökler birbirini götürecektir. iki üzeri x ln iki bölü iki çarpı iki üzeri x artı bir olarak elde edilmiş olur. Bu durumda y'nin türevi burada görmüş olduğumuz y birin türevi, y ikinin türevi ve y üçün türevinin toplamına eşit olacaktır. O zaman ben bunların toplamını yazacak olursam y birin türevi eksi e üzeri x bölü e üzeri x artı bir çarpı ln e üzeri x artı bir ifadesidir. Şöyle şunu da uzatalım. Artı bir bölü iki kök x çarpı sin kare ln x. Onu da şöyle sin kare ln x bölü iki tane kök x olarak yazayım.
Artı kök x de bir bölü x'in çarpımından direkt ben bir bölü kök x gelecek. Çarpı iki çarpı sin çarpı cos. Sin iki alfanın açılımı olduğundan dolayı ben burada direktmen sin iki ln x yazabiliyorum. Artı son olarak y üçün türevinden de iki üzeri x ln iki bölü iki tane iki üzeri x artı bir olarak ben bu ifadeyi toparlamış olurum. Y'nin türevi görmüş olduğunuz gibi bayağı karmaşık bir durum ama bana verilen üç farklı fonksiyonun türevinde her birinin türevini ayrı ayrı hesaplayıp sonra getirip bunları topladığımız zaman gene illaki sonuca ulaşabiliyorum. Örnek beşte verilen fonksiyonun küpünün türevi nedir diye soruyor. Burada ilk olarak y üzeri üçün türevine odaklanmam lazım. Bu ne demektir? üç çarpı y'nin karesi çarpı y'nin türevi demektir. O zaman üç çarpı y'nin karesi, zaten y burada, bu ifadeyi yazıp karesini alacağım. Y'nin türevini bulsam bana yeterli. Y'nin türevi de nedir? Normalde üstel fonksiyonda olduğu gibi yazma şartım vardı. Bir de ne yapıyordum? Yukarıdaki fonksiyonun türevini başına çarpan olarak yazıyordum. Yani ln x artı tanjant x ifadesinin türevi gelecek. üç üzeri ln x artı tanjant x ifadesine dokunmayacağım. Bir de burada üç olduğundan dolayı şurada çarpan olarak ln üç gelecek. Bu ifade de eşittir. Ln x'in türevi nedir? bir bölü x artı tanjant x'in türevi nedir? Bu sefer bir bölü cos kare x'i kullanayım. Çarpı üç üzeri ln x artı tanjant x çarpı ln üç. Görmüş olduğunuz gibi burada türevle alakalı herhangi bir işlem kalmadı. O zaman ben burada görmüş olduğunuz gibi y küpün türevi olan açılımı yazabilirim. üç çarpı y'nin karesi, yani üç üzeri ln x artı tanjant x ifadesinin karesi çarpı y'nin türevi içinde bir bölü x artı bir bölü cos kare x çarpı ln üçü de burada yazayım. Çarpı üç üzeri ln x artı tan x olarak elde etmiş oluruz. Yine biraz daha toparlanabilir ama böylece de zaten türev olarak bırakılabiliyor. Böylece üstel fonksiyonun türevinden de bahsetmiş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.